Herkese merhaba, ben Gurbet, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, aynı zamanda çok lezzetli bir tarifim var. Gerekli malzemeler: iki tane yumurta, iki yufka, bir kase kaşar, iki bardak süt, bir su bardağı sıvı yağ ve bir çay kaşığı karbonat. iki litre kaynamakta olan suya iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz ekleyip bir paket makarnamızı içine koyalım. Dizerek koyalım. Makarnayı beş dakika haşlayıp bir kaseye alalım. Ve sosumuzun yapımına geçelim. iki yumurta ve bir su bardağı sıvı yağ, karbonatı ekleyip güzelce çırpalım. Üzerine iki bardak süt ekleyelim. Çırpmaya devam edelim. Bu sos tarifimiz e, makarnalı böreğimize su böreği tadını verecek inanılmaz nefis bir börek olacak. Büyükçe bir tavamızın tabanını tereyağıyla güzelce yağlayalım. Her tarafına sürelim. E, bir tane yufkamızı içine serelim. E, ikinci yufkamızı dörde bölelim. Dörtte birini e, yufkanın üzerine serelim. İki kepçe kadar üzerine sos gezdirelim. Haşlamış olduğumuz makarnanın yarısını üzerine alalım. Güzelce yerleştirelim. Üzerine sos gezdirelim. iki üç kepçe kadar. Bir parça yufka serelim. Üzerine bir kepçe sos gezdirelim ve bir kase kaşar serpelim. Peynir, tuzsuz bir peynir kullanacaksanız sos kısmına muhakkak bir tatlı kaşığı kadar tuz kullanın. Yoksa böreğiniz çok tuzsuz olabilir. Tekrar üzerine bir parça yufka kapatıp bir kepçe sos gezdirelim. Geriye kalan makarnayı ekleyelim. Elimizde güzelce dizelim, döşeyelim tavamıza. Tekrar sos gezdirelim. Bir parça yufka kapatalım. Son yufkamızı sereceğiz. Geriye kalan sosu üzerine gezdirelim ve en alttaki ilk serdiğimiz yufkayı içe doğru büzüştürelim, katlayalım. Elimizde güzelce bastıralım. Kısık ateşte on beş dakika kadar pişirelim. Sonra kapak yardımıyla ters çevirelim. Tavamıza bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyelim. Altı kuru kalmasın diye. Çevirdiğimiz böreğimizi tekrar pişmeyen kısmını tavanın altına gelecek şekilde koyalım. Böreği yüksek ateşte pişirmeyin, çok kızarabilir. on beş dakikada kısık ateşte pişirelim. Sonra servis tabağına ters çevirelim.
Oldukça pratik bir tarif oldu. Yapımı gerçekten çok kolay. Makarnalı böreğimizin servisine geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel kızardı. Kesimi de gayet kolay. E, tadı muhteşem. Herkese tavsiye ederim. Böreğim gerçekten çok nefis oldu. Su böreğini aratmayacak kadar lezzetli bir börek. Videomu beğenip yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.